Değerli meslektaşlarım, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bildiğiniz gibi İçişleri Bakanlığı'na karşı genelgelerin iptali amacıyla Danıştay'da bir dava sürecimiz var. Ee, bu davayla ilgili hepinizi dayanışmaya ve bu davaya müdahil olmaya çağırıyorum. Ee, çünkü bizler avukatlar olarak veya bir başka meslek dalından e, da olabilir, sahip olduğumuz ünvanları, sahip olduğumuz her şeyi bu toplumda kazandıysak e, bu millete borcumuz olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız ve milletime borcumu nasıl öderim diye düşünüyorsanız işte size fırsat. E, bu kaos ortamının, bu e, hukuki belirsizlik ortamının ortadan kaldırılması için sizleri de bu davaya müdahil olmaya davet ediyorum. E, sizleri de taşın altına elinizi koymaya davet ediyorum. E, hepinize ayrı ayrı selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.